Herkese günaydın. Bugün videoyu anca açıyorum. <laughs> Aşırı sinirliyim. Çünkü neredeyse geç kalacaktık yani evden çıkarken. Deniz'e çok sinirlendim. Çünkü beni hiç dinlemiyor. Bakma öyle bana. Suçlusun. Hiç dinlemiyor. Yani pazartesileri olunca 2 gün salıyoruz ya bir hafta sonu. Pazartesi olduğu zaman böyle bir salıyor kendini iyice. Sanki cumartesiymiş, sanki pazarmış gibi takılıyor. Hadi kızım geç kalıyoruz, dişlerini fırçala. Hiç dünya umurunda değil böyle. Ben derdimi bir türlü anlatamıyorum yani Deniz'e. O yüzden videoyu da bir türlü açamadım. Yine şu anda açtım yani. Şükür açabildim. Evet, kusura bakmayın böyle negatif bir giriş yaptım ama içim bazen böyle dökmem gerekiyor. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz trafikteyiz. Yani az trafik var ama biraz var işte. İnşallah geç kalmayacağız, bakalım.
Dünden nohutumu yapmıştım. Bugün de pilavımı yapıyorum. Bayağı az yaptım çünkü ben pek yemeyeceğim. İkinci güne de kalsın istemiyorum. Bu arada ocağımı yakın bir zamanda değiştiriyorum. Değiştiriyoruz yani. Yine elektrikli olacak maalesef ama en azından cam olanlardan olacak yani. Bu kenarları falan benimkinin hemen sararıyor. Yandı bile elim. Yani devamlı temizlememe rağmen çok çabuk sararıyor kenarları. Temizlik bayağı bir zor bu elektriklilerin. Bilirsiniz kullananlarınız varsa. O yüzden değiştireceğiz. Camlardan alacağız. Çamaşırlar da yıkandı, bitti. Kapattım şimdi onu. Açacağım birazdan. Onları asmam lazım. Birazdan da Deniz almaya gideceğim. Ondan sonra şöyle bir parka falan gitmeyi planlıyorum. Nasılsa yemeklerim hazır. Dedim biraz parka götüreyim Deniz'i. Oyalanır orada belki. Bakalım. Ben Deniz almaya gidiyorum şimdi. Bugün de geç saatte çıkıyor. Yalnız bu hafta sondu. Artık normal saatte çıkacak pazartesileri de. Zaten şey yaptılar. Toparladı yani çoğu çocukların. Bu şeydi. Bir önceki hani pandemiden dolayı burada okullar kapalıydı ama işte annesi babası çalışmak zorunda olan çocuklar hala okula gidiyordu. Ve o sırada biraz işte biraz ders de işlediler. Aynı zamanda işte pandemiden dolayı çocukların aslında çoğu çok geride kaldı. Bu da bir nevi hani seviyelerini yakalama şeysiydi. Ve Deniz yakaladı sanırım. Çünkü artık sonuncu kitaba da geçti. Rengi değişti, bant rengi. Hani bu Okuldan sonraki aldığı derslerde 2-3 tane falan, 2-3 kere bandı değişti. Yani bayağı bir işe yaradı. Çok iyi oldu yani bu yapmaları bunu. Öyle. Şimdi almaya gideyim ben Deniz'e. Ondan sonra da parka götüreceğim Deniz ama söylemeyeceğim. Çünkü gitmek istediğim yer şey. Orada bir arabayı park edebilmem lazım. İnşallah park edilecek yer vardır. Bazen boş oluyor, bazen olmuyor. Eğer olmazsa hani boşuna heveslendirmek istemiyorum açıkçası <laughs> Deniz'i. O yüzden söylemeden götüreceğim.
I can hear the waves.
Hı hı. Gel şurayı düzelteyim. Çok azıcık esiyor ama güzelmiş hava. Geldik. Yerde buldum. Park yeri de buldum. <laughs> Lee de bizimle yine.
Yeah.
Biz buraya geldik de Orhan da işten çıkıyormuş galiba. Belki o da gelecek buraya doğru.
We have to waste lots of water, and then and then just gone.
Hı hı. Deniz anlatıyor yine. Yine anlatıyor benim kızım.
The day when my granny and grandpa came to my house, and then we went out here to have like a little barbecue.
Bu arada burası...
I stung myself from stinging my throat really hurt. We had to waste lots of water at the end.
Bana mı anlatıyorsun? Kime anlatıyorsun bu kadar?
Them!
Ha, tamam, size anlatıyormuş. Ben hiçbir şey anlamadım şu an dediğinden Deniz'in. Burası aynı zamanda bisiklet de sürüyorlar burada çok fazla. Akşama doğru ya akşam saatlerinde ya da sabah saatlerinde spor yapanlar çok fazla oluyor.
Yeah.
Yani güzel bir park. Daha önce çok geldim buraya. Çekim de yapmışımdır eminim.
Yeah.
Yaptım herhalde. Evet yaptım. Çok yaptım.
Yeah.
Yani güzel parklarımızdan biri.
Yeah.
Kuşlar muşlar, çok güzel sesler geliyor.
Yeah. Mummy,
Hı?
you know my orange shoes and the bird picture inside my orange shoes?
Hı hı.
Yeah, do you think they're hummingbirds?
Evet, değil mi?
I don't know, because I've never seen a hummingbird, but I have heard of a hummingbird.
Saçlarım biraz, bilmiyorum anneciğim. Saçlarımı biraz maşalamıştım sabahleyin ama şöyle bir şey var. Daha önce de çekimini yapmıştım. Dyson kullanıyorum ben. Eğer saçlarınız ıslak değilse biraz şey yapabiliyor. Çok güzel yapmıyor. Islakken daha hoş şekillendiriyor bence Dyson. Ben öyle düşünüyorum. Kuruyken pek güzel olmuyor sanki. Bu arada çimenleri kesmişler de aşırı güzel kokuyor.
Two down there.
Robin neydi? Aa, uçtu. Göremedik tüh.
It's on the floor.
Bu tarafımız ormanlık, bu tarafta deniz. Oo, orada eğlence yapıyorlar. Masaları kurmuşlar. Büyük bir ihtimal mangal yapmışlar. Şurada da zaten evler. Şu çatıları görüyorsunuz. Şu renkli evler var ya, onlar.
I found it, I found it.
Bu evlerden ben de kiralamak istedim ya. Çok istiyorum.
They're called beach huts.
Beach huts, yes. <laughs>
Yeah. You keep all of your equipment that you might take to the beach in.
Eşyalarınızı oraya koyuyorsunuz. Çok güzel oturabiliyorsunuz işte. Böyle küçük küçük bir yeri var. Bir açıkken görmüştüm. Adam işte portatif işte ocağını falan getirmiş. Çok güzel. Ama yukarı doğru gideceğiz anneciğim.
Mummy, where's that maze?
Yer yok. Yani kapış kapış gidiyormuş.
Mummy, there used to be a maze here. Where is it?
Bilmiyorum ki, hem geçtik geçtik Meyzi. Burada değil. Çatıya çok güzel çiçekler ekmişler.
That's perfect for bees.
Bakar mısınız ne kadar güzel.
Hem de çok arı var.
Evet, bir sürü de arı var üzerinde. Eşek arıları hem de. Burayı da çok güzel yapmışlar, boyamışlar. Vallahi ne kadar güzel görünüyor. Tam böyle yazlık havası var yani. Canlı daha da güzel, öyle söyleyeyim.
Okay.
Ha?
They're much more lower.
Gel bakalım. Bak bu çatıda da var. Bunları özel böyle ekmişler.
He scared me.
Kim?
A bit.
Bak bütün çatılarda var. Aa, çok güzel görünüyor. Hadi bakalım.
Are we there yet?
Şurada işte annem.
Magpie.
Evet, evet. Gördüm.
It's bigger.
Hı hı, çok da güzel kuşlar var bugün burada.
It looks bigger than the old magpies I used to see.
Hı hı.
Mummy, is that a fairy shower? Is that a fairy shower?
Efendim? Ben hiç bilmem anneciğim isimleri.
Mummy, come on.
Tamam.
I found a red ant on this one. I found a red ant on one of the steps.
Burası da böyle bir park işte. Büyük bayağı. Deniz, ben buradayım anneciğim. Yalnız benim en sevdiğim yer şurası. Zipline dedikleri. Hani şu böyle oturuyorsunuz ve böyle uçuyorsunuz oradan oraya, <laughs> oradan oraya. Çok güzel. Ben bunu yapacağım birazdan. Deniz hemen iki tane arkadaş buldu kendine. Yani bu kadar boşlukta bile arkadaş buldu. Saklambaç oynuyorlar şu anda. Ben de burada keyif çatıyorum. Bu arada bir arkadaşından davetiye gelmiş Deniz'in doğum günü davetiyesi. Onun haricinde bir arkadaşından daha gelmişti. Aa,
Squirrel! Red ant.
Sincap. Ay buraya gelmez inşallah. No no no, gelme. <laughs> Bir sürü sincap var. Hepsi üstüme üstüme geliyor. Ya ben de korkarım. Acayip korkarım böyle <laughs> şeylerden. Kaçtım resmen. Başka bir tarafa geçtim. Onu diyordum. Davetiye geldi arkadaşlarından. Bir davetiye daha gelmişti öncesinde. Artık doğum günleri yavaş yavaş başladı yani. İki arkadaşının doğum günü var. Onların ikisine de gidecek büyük ihtimal. Bir tanesi cumartesi günü, bir tanesi pazar günü ama bu hafta değil. 2 hafta sonra falan herhalde. Bakalım. İnşallah bu sene ben de Deniz'in doğum gününü yaparım. Yani çok istiyorum gerçekten. Bakalım yapabilirsek çok güzel olacak. Çünkü ilk kez doğum günü kutlayacağız Deniz arkadaşlar arasında. Ama Deniz çoğu arkadaşının birkaç kere <laughs> doğum gününe gitti yani. Kızımın şanssızlığı. Ne yapalım, sağlık olsun artık. Yapacak bir şey yok. Deniz'den hamak keyfi. Yalnız bayağı yerle bir yani hamak. Nasıl bir hamak bu ben anlamadım da. Şu an üstünü başını batırmakla meşgul Deniz. Aa, nasıl anne yıkıyor değil mi? Bence fazla kumlarla oynama. Ah yine geldi sincaplar.
Yeah.
Allah'ım şurada. Ben korkuyorum dedikçe geliyorlar.
Hey, there's nothing.
Ya biraz böyle fare tarzı şeylerden ben çok çekiniyorum ya. Korkuyorum böyle tüylü tüylü hayvanlardan. Aşırı korkarım.
Why are you afraid of something that
Ya bilmiyorum, tuhaf bir duygu. Aha geliyor burada. <laughs> Valla üstüme üstüme gelecek diye korkuyorum ben. Gidiyorum ben. Çek çek çek, yukarı kadar çek. Çekebiliyor musun? Takıldı mı gene?
On this side, always on this side, okay?
Yardım edeyim mi?
Thank you.
Dur.
Do it again. There we go.
Al bakalım.
Let's do it only jumping.
Dur. Hadi bakalım.
Can you please hold it for me?
Sen yap. Bir sefer sen dene.
No!
Biz dene. Bak yaparsın. Ben sana güveniyorum.
Scared!
Güveniyorum.
I'm scared!
Çocuğum ben sana güveniyorum.
Scared! <laughs> You just need to make it straight.
Hadi bakalım. Kaldı. <laughs> Dur.
Help!
Dur dur dur. Bir dakika. Takıldı ya, gitmiyor. Az evvel de birazcık takılmıştı da. Diğerine binebilirsin anneciğim. Bak diğeri boşta. İstiyorsan. Tamam.
Can I get Lib back?
Ah.
Wait, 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 stay there!
Ne atayım mı sana?
The roll him!
Yey, aferin sana. Orhan'ı bekliyorum. Gelecek inşallah birazdan. Çok diyor uzak tarafa gitmişsin diyor. Yanlış yere park etmişsin diyor da aslında burası daha yakın ya da ikisinin ortası bir yerde galiba bu park. Bilmiyorum. Gelir şimdi.
Demeye kalmadı, geliyor.
Ya 10 dakikadır yürüyorum ha.
<laughs> 10 dakikadır mı?
Şura dibimizde yer var.
Yok yok. Sana bir şey diyeyim mi? Burası tam ortası.
Ya git.
Var mısın iddiaya?
Varım, nesine giriyorum?
Ha?
Nesine?
Nesine?
Senden her iddiasına girerim. Ora mı yakın, bura mı yakın bakalım.
Tamam. Hatta aslında girelim.
Hadi bakalım adımlayacak, yürü.
Ne, oraya mı gideceğiz?
Gideceğiz.
Ya şimdi olmaz.
İddia nasıl kazanacak? Kim nasıl bilecek?
Çıkışta sen o tarafa git, ben bu tarafa gideyim.
Ha sonra geri ta oradan oraya gideyim, arabayı alayım ta geri.
Ha, senin araban burada değil mi? Doğru.
Yürü kız.
<laughs>
You release
Köpeklerden korktuğun zaman koku salgılıyorsun anneciğim.
dog smell when you're scared of dogs and they can smell it.
Bütün köpekler bana doğru yanaşıyor da ben de korkarım. Ya <laughs> çok kötüsün. Gidiyoruz evimize. Arada geliriz anneciğim, tamam mı böyle?
Bye.
Şey olsun, okullar kapansın. Hani bir keresinde pikniğe gelmiştik buraya, hatırlıyor musun?
Yes.
Sabah kahvaltısında daha doğrusu.
Yes.
Hatırladın mı? Geliriz.
Yes.
Yes. İyi geceler Deniz Hanım.
İyi geceler herkese.
İyi geceler.
Sweet dreams.
Tatlı rüyalar herkese.
Tatlı rüyalar herkese.
<laughs> Rüyalar.
Tatlı rüyalar. Rüyalar.
Rü.
Rüyalar.
Aferin.
Rüyalar.
Hadi bakalım. İyi geceler.
Rüyalar.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler herkese.
Bye. İyi geceler. Hoşça kalın.
Kiss your hand.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Kiss your hand.
Bye.
Kiss your hand.
Öp bakayım. Heh, başına da koy. Aferin benim kızıma. Hadi bay bay.
Don't forget the money. Give me money. I'm just joking.
<laughs> Para mı istiyorsun?
No. I'm just joking.
Sonra veririm, tamam mı? Söz. Hadi görüşürüz.
I'm just joking.
Tamam. Hadi iyi geceler. Bye.
İyi geceler.